Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Evet. Bizim bir futbolcumuz var. Evet, ismi Zafer Umut. Zafer Umut zafer kazandıracak ve her gün her maçta bize umut getirecek. Evet. Normalde e, ben PlayStation beşte oynanan bir oyun, oynanan oyunu ben bilgisayarda oynuyorum. E, bilgisayarda oynamak için Xbox kolu lazım. Ben PlayStation kolu bağladım. Kolu bağladıktan sonra şu joystick kısmında bir bug oluyor. Şöyle yana kaydığı için ben bunu e, tuşlara çektim. Ve bu tuşlarda ömür hayatım boyunca hiç oynamadığım için alışkın değilim. E, o yüzden birazcık kötü oynayacağım. Ama o da bizim başlarkenki acemiliğimiz olsun. Yavaş yavaş uzmanlaşmamız olsun. Diyelim ve maça girelim hemen. Ee, International Championship Kupa Asya. Bu nasıl bir kupa bilmiyorum.
It is a slightly new concept for some of you, but it is a special invitation event held both stateside and in Asia, as it has been since two thousand thirteen.
Neyse biz geçelim buralara. Verdim hocam. Şimdi. Evet. Oynuyorum şu an. Çok zor oynuyorum şu an. Evet.
Interest in the competition.
Evet.
Football is indeed a worldwide sport.
Şöyle bir vuralım mı şuradan? Deneyelim. Denedik. Olmadı. Güzel.
It presents a rare opportunity for fans who cannot travel to watch their clubs or their favourite players.
Bir denemiş olduk en azından. Şu şansı denedik. Bizim burada durmamız lazım. Güzel. Ya vurdur artık şutu ya.
He could have been in, just needed a better final ball.
Kafayı koy. Topa bastık. Arsenal'le Galatasaray.
That'll be the final action of the first half. Well, both sides have drawn blanks and goal at times, but it's not been a bad game by any means.
sıfır sıfır. Gol yok, bir şey yok.
Granit Xhaka,
Dur baskımızı biz bir kuralım. Basalım bir adamlara.
Papastathopoulos.
Yok oğlum, adamlar tiki taka yapıyor ya. Arsenal karşımızdaki.
Welbeck plays it forward.
Lan oğlum başlar başlamaz Arsenal'le de oynanmazsın ya. Oyunu, oyuna bak. Kupa Asya mıdır? Ne sikimse artık. At bana. Bana atsaydın keşke orada.
Bellerin.
Neyse.
Time for a change in personnel.
Onyekuru çıkıyor.
Nando.
Ver bana. Lan oğlum versene artık ya.
Foul.
Allah Allah. Ya ne oluyoruz? Tamam geç geç.
Well, they could break here. Going
Lan nasıl koşabiliyorsun? Nasıl nasıl?
The whistle has gone for a reckless challenge there.
Piç.
It's going to be a booking.
Gulli looking to get on the end of this.
Ver araya. Kaçtım. Ya at artık onu sen de be.
Look, this can still...
Bizi çıkarttılar.
Ramsey. And the finish!
Evet, Arsenal'e yenildik. Çok güzel ya.
That is it. The referee has seen it
Arsenal son dakikada gol atıyor ve bizimkiler domaldık.
Agonisingly narrow defeat.
Delirtme beni. Bizim girdiğimiz gruba bak. Allah kahretsin ya. Biz bu gruptan nasıl çıkalım? Oyunun yaptığı şeye bak ya. Barcelona, Milan, Arsenal. Ben biz bu Galatasaray'a bak. Galatasaray domalır bunlara karşı. Hangisini birinden kazanabilir? Biz kimiz amına koy? Onyekuru var lan o zamanlar sadece bizde. Al. Kim dayanacak bize? Belhanda'yla mı atacağız? Onyekuru'yla mı atacağız anasını? Burada Milan'a attık diyelim.
Clubs from Europe and beyond. A real party atmosphere, dare I say it, fun atmosphere.
Bizim karşımızdakilere bak. E bizim adamı nasıl oynatayım ben bunlarla ya? Bir de ben en zor modu aldım anasını satayım.
Increasing. You only have to listen to the noise in this stadium to feel.
Ver.
Great leap!
Ananı avradını Belhanda.
Oh, Galatasaray!
Belhanda'ya bak sen. Attık golü lan.
Galatasaray are certainly a team that knows how to play their football.
Şöyle bir ilerledik.
It's on here.
Şöyle araya verdik.
He's found his man.
Araya verdik de o araya değil ama. Oğlum bak joystick olsaydı şimdi ben onu attıydım güzelce.
Livid with himself.
Adamlar deniyor çatır çatır valla.
I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew.
Baksanıza. Heriflere bak. Bir takım ama. Evet şöyle.
Belhanda.
Verdim pası.
Fernando.
Şöyle.
Aimed long and direct.
Gönder. Ah be. Güzel.
Sakil boots it to safety. Shapes to shoot.
İkinci golü de attık lan. Güzel. Kim attı onu? Rodriguez. Geri Rodriguez.
So that
iki sıfır Galatasaray önde.
he's blown his whistle for half-time.
üçe tamamlayalım arkadaşlar. Biz üçüncüyü de biz atalım. Milan'a var ya. Tamam şöyle bir. Of. Devam.
And we're off again. Abilities. Tries to get it forward quickly.
Çok kilit paslar veriyoruz da.
Lovely bit of skill.
Çekil önümden ya. Ben vuracağım o topa.
Straight through to the keeper. Room for a shot. He's got away. Belhanda. Nagatomo. Has a hit! It's anyone's ball. It's come back out.
Ya nasıl iptal edeceğim ben o şutu ya?
Relief, it just needed better contact.
Herifler ana Hakan attı. Hakan. Evet. Çalhanoğlu attı. Çal Hakan Çalhanoğlu attı.
This isn't there were very slow. I just think it's clever positioning from clever movement, and when all of that is synchronized with the right pass, that's what happens.
Hakan'ın Hakan'a bak, klas bir gol atmış bir de. Bizim gibi ha ave, hayvanın oğlu değil ki.
Touchline.
Adam şöyle ayak içiyle plase atıyor. Biz ne yapıyoruz? Değişik değişik şut deniyoruz anasını satayım.
We have Belhanda. Is it in? In it goes!
Offside diye biliyorum ama.
And surely now beyond doubt.
Gol, golü attık en azından. Offside değil herhalde. Offside değil arkadaşlar. Offside değil. Golümüzü attık. İki maçta bir gol.
Well, considering side policy, he was the one player that should have been
Milan'a atıyoruz golümüzü. Evet. Milan. Evet. Of.
fantastically warranted.
Sonunda ya. Son dakika golü. Ya hayır ya. Ben bir ileriye gitseydim oradan gole giderdim ben ya.
Be the final.
Zafer Umut.
Manager heads down the tunnel, smiling in satisfaction.
Maçın adamı biz değiliz. Sadece sarılıyoruz. Evet, çok kalıplı bir forvetiz.
And they have got and to wish you all a very good
Ee, kilit paslarımız oldu. Çok güzel pozisyonlarımız oldu. Ve Barcelona'ya bakar mısın? Aha, Arsenal bizi yenmişti. Sonra Barcelona'da Arsenal yenmiş. Evet. Şimdi üç üç puan. Geldik zurnanın zart dediği yere arkadaşlar. Büyük ihtimal Barcelona
Konuş artık.
Barcelona'ya karşı oynayacaktık. Şimdi evet, bu maçta onlara, Messi'ye. Ulan Messi! Sana gününü göstereceğim oğlum. Sen kimsin lan? Karşında Zafer var. Ama biz Prime'ı açtık hocam. Gol, birinci gol attıktan sonra diğer gol de gelir.
of the
İşte deplasman.
an event which has seen
Barcelona'nın deplasmanında kupa şu an karşımızda. Galatasaray.
have only been a short
Galatasaray kupayı alacak mı? Milan'a karşı, Arsenal'a, Barcelona'ya karşı alacak mı kupayı?
very largely watchable, more than decent, played in a very good spirit.
Adamda Vidal var. Messi nerede? Kaptan Vidal o. Vidal miydi o herifin ismi?
For bringing the game to a new turnout has been fantastic throughout the event.
Messi olması lazım değil mi? Messi'yi göremedim arkadaşlar.
Certainly the case here today as well.
Ne yalan söyleyeyim.
Let us hope
Galatasaray taraftarı inanıyor. Bu maçı kazanacaksınız. O kupayı götüreceksiniz diyor.
this place certainly a monument to the game.
Hadi bakalım.
So much prestige.
Şimdi.
Delivery wasn't revisit that further on.
Şu an bizim hatamız. Güzel. Gol Zafer Umut Aydoğdu. Gol atıyor Zafer. İşte gidiyor taraftarına doğru. Zafer Umut. Birinci Barcelona'da yatıyor. Karşımızdaki Barcelona.
And he's on his Way! Has a hit!
Zafer Umut! İşte bu.
And already they're looking to run away with it.
Şöyle bir koşalım arkadaşlar. Evet, fark at. İkinci golü de attık Barcelona'ya.
Perfect placement.
Şimdi
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan. Putinin başını sikəcəklər. Qurunu.
evet, yanlışlıkla.
Surprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned. Can he finish?
Oğlum paramparça ettik lan Barcelona'yı.
Hot knife through butter!
Onyekuru attı bir de.
Done it again!
Ulan paramparça ediyoruz lan. Lan Arsenal'e yenildik lan.
Just thought about trying his luck from
Lan Milan'ı göz zoruyla yendik. Barcelona'yı yeniyoruz, parçalıyoruz lan. üç attık Barcelona'ya.
It's terrific play to, to get.
Şu mesela bizim gibi.
Counter is on.
Ananı sikim, Pique nasıl kayıyor hemen. Pique'ye bak.
Nagatomo forward.
Aradan. Güzel ama aradan geçebilsek.
Through. Uh, was too timid to make it through the defence. It'll be noted and, and improved upon, I'm sure. Now it's Fernando. Aimed wide. Belhanda.
Baksana herifler durmuyor oğlum. Top tutamıyorum adamlara karşı.
As easy as one, two, really has been that straightforward.
<laughs> iki dakikada iki gol attım da. Herifler yani top verdirmiyor bana.
Halfway through the match, little to suggest that much will change in the sewn up already, Peter.
Darma duman ettik ama Barcelona'yı da.
Please feel free to forget what I've just said if there's a spectacular failure.
Erken de sevinmemek lazım.
Vidal went in strong and he took the ball. Nelson Semedo. Rakitic. Piqué. Sergio behind.
Aha.
Going for goal! It's there!
Kim attı? Evet, Messi oyuna girdi arkadaşlar. Messi atıyor.
He was urged to shoot.
Messi atıyor.
Came into heaven. Messi is the obvious danger man here, and yet he was afforded way.
Kaldı fark iki. Adamlar geri dönüş yapabilir. Olabilir bunlar.
Barcelona have themselves a fight.
Oğlum ya.
Ah, now some movement on the bench. We are going to see a change.
Emre Akbaba giriyor Belhanda'nın yerine.
Over to the left.
Şöyle bir koşalım.
Fernando crosses it in low.
Ah be oğlum, havadan gönder kafayı gömeyim terse gene ya. Hiç. Hadi.
Feghouli.
Ya oğlum hocam ben daha ne yapayım orada ya.
Hoisted clear into space out wide. Through.
Çekil oradan, ortayı nasıl tutayım amına koyayım yani.
Momentary. Well, that looks a
Kafa vursam ne, vole vur, vole vuramam zaten. Vole vursam atarım belki ama yani o atışta vole vuramam. Bir de kafa atsam kafa yani kalede Ter Stegen var, nasıl gol olabilir? Ne düşünerek attın o ortayı bilmiyorum. Mesela.
Piqué puts it away. What an adventurous run from a defender. Big chance!
Ah be!
And with that, final whistle.
Ah be!
Galatasaray, they have won the Champions Cup.
Evet arkadaşlar.
A fine win in this most prestigious friendly tournament, which has been going from strength to strength since it began several years ago.
Galiba şampiyon mu olduk? Ne oldu? Ne oldu şu an?
A genuine test against quality opposition from right around the world.
Güzel bir performans sergiledik arkadaşlar.
So to the ceremony. This has been a short but a wonderful It has served as a football to new fans.
Evet ve kupa bizim arkadaşlar.
The winners
Ne kupası bilmiyorum ama yani bu kadar zor bir grubun içerisinden nasıl çıktık onu da bilmiyoruz.
in the cause of the beautiful.
Galatasaray'ız. Ee, daha yeni yeni öğreniyoruz futbolu bir forvet olarak. Ve Barcelona'yı ikiye atıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu videoluktan da bu kadar olsun. Bu videonun, bu videonun daha devam etmesi için like atmayı unutmayın. Şu an evet kupa bizde. Görüşürüz ve bay bay.